Onların yolundan yürüdüğümüzü buradan tek Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bugüne kadar Değerli çalışma arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, günaydın. Duygusal bir günde on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde, Şehitler Günü'nde şehitlerimizi anmak, onları hatırlamak, onların izinde olduğumuzu, onların yolundan yürüdüğümüzü buradan tekrar herkese duyurmak amacıyla toplandığımız bir günde buruk ama bir taraftan da gururlu bir ruh hali içerisindeyiz. Vatanımızı bize yurt yapan, bağımsızlığımızı bize hediye eden şehit olmuş tüm atalarımızı, öncelikle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bugüne kadar hayatını vatanı için feda etmiş olan tüm şehitlerimizi hepiniz adına saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. İyi ki varlardı, iyi ki öyle bir neslin torunları olarak bugün bağımsız bir ülkede hayatımızı sürdürebiliyoruz. Böyle bir günde değerli kardeşlerim bize düşen, onları hiçbir zaman unutmamak, onların kurduğu cumhuriyetin temel ilkelerinden hiçbir zaman ayrılmamak ve onların bize gösterdiği hedeften hiçbir zaman sapmamak ve kendimize başka hedefleri hedef görmemektir. Hangi işi yapıyorsak yapalım, nerede, hangi pozisyonda, hangi makamda, hangi görevi yapıyorsak yapalım, her zaman şunu aklımızdan çıkarmadan görevimizi yapalım. Biz ne yapıyorsak yaptığımız işin içerisinde her zaman ön planda olan vatan sevgisidir, ulus sevgisidir ve yaptığımız işlerin her birinde toplumsal menfaat her zaman ön planda olacaktır.
İçimde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of Gençliğim eyvah.
Bu toprak birilerinin attığı yerde eğil de kulak ver. Bu sessiz yıl. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez. Geçilmez.